Sayın Cumhurbaşkanı Vekilim, Sayın Meclis Başkanı Vekilim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok değerli Başbakan Yardımcısı Kıbrıs İşlerinden sorumlu Profesör Doktor Beşir Atalay Hocam, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Lefkoşa Büyükelçisi, Diyanet İşleri Başkanı, Din İşleri Başkanımız, çok değerli bakanlarımız, milletvekillerimiz, değerli hocalarım, Kırım Tatar Meclisi Başkanı, Türksoy Genel Sekreteri, inanın bu sırayı doğru söylememiş olabilirim ama heyecanımı mazur görün çünkü 22 yıl hizmet sunduğum, birlikte çalıştığım değerli hocalarımla bu kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Yüksek Öğretim Planlama, Denetleme, Akreditasyon ve Koordinasyon Kurulu Başkanı olarak farklı bir hürriyette buradayım. Ancak bu hiçbir gerçeği değiştirmiyor. Yine yüksek öğrenimin bir parçası olarak ülkeme, bu kez tüm üniversitelerime hizmet etmeye devam edeceğim. 19 Eylül 2013 tarihinde Yüksek Öğrenim Kurumu yani YÖK'te gerçekleştirilen uluslararasılaşma konulu bir toplantıda değerli YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Gökhan Çetinsaya, Türkiye'nin 2023 vizyonu stratejisi belgesi üzerinde çalıştıklarını belirterek Türkiye Yükseköğretim Sistemi'nin 3 temel hedefini niceliksel büyümeyi niteliksel büyümeye çevirmek, nitelikli öğretim üyesi yetiştirmek, her manasıyla her bakımdan uluslararasılaşma olarak ifade etmiştir. Ayrıca toplantıda uluslararası öğrenci sayısının son 2 yılda 2 kat artış göstererek 45 bin sayısına ulaşıldığını, gelecek birkaç yıl içerisinde de bu sayının 100 bin olarak hedeflendiğini vurgulamıştır. Bugün için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerin, az önce mütevelli heyeti başkanı 9 üniversite, 9. üniversite dedi. Atatürk Öğretmen Akademimizde sayarsak 10 adet yüksek öğrenim veren kurum. Küçücük, 300 bin küsur nüfus, ancak 56 bin, 57 bin, 60 bine yaklaşan bir öğrenci. Gerçekten dünya coğrafyasında pek alışılmış bir oran değil.
25-30 yıllık bir geçmişi var üniversitelerimizin ve artık o ilk yıllardaki altyapıya önem verelim, derslikler, laboratuvarlar, spor salonları gailesi geçmiş. Bunlar mükemmeliyet derecesinde gerçekleşmiş. Özellikle anavatanın çok değerli üniversitelerinin birçoğu ile yapılan ikili anlaşmalarla başlangıç aşamalarında, kuruluş aşamalarında birçok fakültemize destek gelen hocalar ama bu 25-30 yıl içerisinde artık kendi öğretim üyesini de yetiştiren noktaya gelmiş bir yükseköğretim. Kısacası niceliksel büyüme, niteliksel büyümeyle taçlandırılarak bütün hızıyla adamızda devam ediyor. Birkaç örnek vermek istiyorum. YÖK Başkan Vekilimizin de hayretle karşıladığı bir olay. Buradaki tüm üniversitelerin konsensusuyla bir doktora öğrencisi jüri kurulmadan önce muhakkak uluslararası bir yayın yapmak zorunda. Uluslararası yayın yapmadan jüri toplanamıyor. Bu yeni yeni başladı Türkiye'de birkaç üniversitede. Bu artık o nicelik değil, niteliğin ne kadar önemsendiğini göstermesi açısından küçücük bir örnek. Tabii ki bunu saymakla bitmez. Bu neyi de getiriyor? Bizim dünya üniversiteleri arasına girme noktasında yayın faktörünün çok olduğu bir noktada yayın sayımızın, üniversitelerdeki yayın sayımızın süratle artmasını beraberinde getiriyor. Uluslararasılaşma söylemesi bile zor. Bu noktada çok kısa bir projeksiyon yapacak olursak üniversitelerimize, geçen yılki rakamlarla konuşacak olursak öğrenci sayısı 57 binler, 56 bin aşmış 57 binlerde. Bunun 32 bini anavatandan gelen öğrenciler, 12 bin civarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti öğrencisi, bir o kadar da üçüncü ülke veya uluslararası ülke sıfatıyla, ben bunu dün tam olarak hesapladım. 106 ülke Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti dışında 106, iki de bize eklersek 108 ülkenin farklı kültürün, farklı öğrencinin bir arada buluştuğu bir kültür mozaiği. Uluslararasılaşma. Evet.
Sadece 56-57 binin, 12 bininin Türkiye dışında uluslararası öğrenci ama toplam öğrencinin 56 binin 44 bininin yurt dışından geliyor olması çok daha anlamlı. Yıllar önce hükümetlerin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hükümetlerinin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devletlerimizin birlikte ortaya koydukları bir rakam. 60 bin rakamı. Evet. 25 sene önce veya 15 sene önce böyle bir rakamdan bahsetseydiniz çok az inanan bulurdunuz kendinize veya biraz daha kötümserler sizi başka bir yere yolcu ederdi. Bunu tutun kapatın diye. Ancak bu rakam bugün gerçekleşmiştir. Bu rakama ulaşılmıştır. Bugünlerde 100 bin öğrenci zikredilmeye başlanmıştır. Kolay mı? Çok kolay değil. İmkansız mı? Hayır. Neden imkansız değil? Bugün biraz sonra iki tane temel atılacak. Böylesi ufku geniş, böylesi dünya ile entegre olmayı başarmış insanlar, başta Suat Günsel hocamız olmak üzere, böylesi üniversitelerin değerli yöneticileri olduğu sürece bu olaya Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti birlikte el ele aynı noktaya baktığı sürece 100 bin hedefinin de ben uçuk bir değer olmadığını, zor olduğunu ancak başarabileceğimize hep birlikte bütün üniversitelerin el ele omuz omuza bunu başarabileceğine olan inancım sonsuzdur. Burada küçük bir parantez, bu öğrencilerin çok büyük bir kısmının Müslüman olması. Biraz sonra camiyle bağlamak açısından söylüyorum. Müsaadenizle iki cümleyle Suat Hoca. Suat Hoca'yı anlatmak, formülize etmek kolay bir şey değil. Ancak 22 yıl mesai yaptığım, çok sevdiğim, saydığım hocam Suat Hoca ve Yakın Doğu ile ilgili iki cümle. Gerçekten iki cümle, iki satır. İskenderiye Kütüphanesi yakıldı. İskenderiye Kütüphanesi'nin yerine bir kütüphane koymak için büyük kütüphane, o hayalle, o projeyle kütüphane yapıldı. Daha fol yok, yumurta yok ortalıkta bir olimpik yüzme havuzu. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kardeşleriyle yarışa girip altın madalya alan çocuklar çıkıyor o havuzdan. Yıl 97, daha ortalıkta bina yok. Bir gün bir gemi almaya karar verdiğini söyledi hoca. Ben şaşırdım, dedim gemiyi ne yapacak? Denizcilik Fakültesi dedi kuracak. Dedim Allah yolumuzu açık etsin. Denizcilik Fakültesi gemi alındıktan sonra arkasından geldi. Süper bilgisayar, bilmiyorum bugün ne kadar aklımızda canlandırabiliyoruz ama tanınmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyaya tanıtan unsurlar, çok değerli hocalarımızın çalışmaları ve bizim ortaya koyduğumuz bu altyapılar. Bugün eğer CERN dünyanın en büyük deneylerinden bir tanesine, Tanınmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünya indinde tanınan üniversitelerinden birisi Yakın Doğu Üniversitesi katkı koyarak orada yer alıyorsa 25 ülke, dünyadaki 25 ülke arasına girdik demektir. O projeye katkı koyan hastane söylemeye gerek yok. Vesaire vesaire. İki cümle dedim, onun için kısa kesiyorum. Bugün bir yanda çok büyük iddialarla Sayın Mütevelli Heyeti Başkanı söylediği mükemmeliyet merkezi olma iddiasıyla yepyeni bir üniversite, diğer tarafta tamamına yakın büyük bir kısmı diyelim, büyük bir kısmının Müslüman olduğu bir yapıda, bir üniversiteleşmede bir ibadethane, mükemmel, muhteşem bir yapı. İzlerken gerçekten etkilenmemek elde değil. Ben tüm iki olayın da hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum ve bundan sonra bu tür yatırımların diğer üniversitelerin kampüsleri bahçelerinde yapılması, işte bizim insanımızın şimdilerde zikretmeye başladığı 100 bin öğrenciye varmanın anahtarıdır. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür eder, saygılar sunarım.